Bunu ahtapot alın otomatikse.
Nereden geldiğini anlayamadık. Çıktı geldi araç. Şuraya kaldırım üstüne çıktı. Allah'tan kimse o an alışveriş yapan insan yoktu. Aradık bulamadık. Sonra ekipler aradık. Onlar sağ olsun geldiler, yardımcı oldular yani. Aracın sürücüsü yoktu. İçinde kimse yok. Araba kilitli. Konu komşuya sorduk. Bilen de olmayınca ekip çağırdık. Aracın sahibi sonradan çıktı geldi. Tam ekipler aracı çekerken şey geldi. Aracın sahibi geldi. Yan tarafta yapılan inşaat var. Oranın müteahhitiymiş. Sonra çözüldü o problem. Şükür kimseye bir şey olmadı. Tek tesellimiz bu.